Herkese iyi akşamlar. Bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Trabzonspor'un Çaykur Rizespor deplasmanında aldığı 2-1'lik galibiyeti sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Bordo Mavili takım tabii maçın özellikle ilk 15 dakikalık bölümünde çok baskın bir oyun ortaya koydu. Hatta hepimiz, belki sizler de aynı şeyi düşünmüş olabilirsiniz. Çok farklı bir sonuca mı gidiyor acaba diye düşünürken bireysel hatalar zincirinden gelen bir golle Çaykur Rizespor oyuna ortak oluyor. Oyunun belli bir bölümünde oyuna hakim de götürüyor ama öyle çok bariz golle sonuçlanacak pozisyon bulmakta da sıkıntı yaşıyor Çaykur Rizespor. Trabzonspor'un geçiş oyunundan bulduğu pozisyonlar var ama sonuç olarak 2-1'lik bir galibiyet Trabzonspor adına çok değerliydi. Maçı sizlerin de katkılarıyla değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle hemen bu başlayalım. Azak, Neco, Muhammed, Hamza, Ferdi, Yücel abi, Yakup, Furkan, Muharrem, Ümit Bora, Serkan Küçük, Kayzen, Serkan, Hakan. Hepiniz hoş geldiniz, safa getirdiniz öncelikle. Bilal'cim sen de hoş geldin katıla tekrardan. Sağ olasın. Hemen burada çok dikkat çekici bir yorum vardı. Furkan yaptı sanırım. Eyüp maçın 40 bin kişi oynamalı diye. Yani sonuç olarak 3 maçtır kazanan lider Galatasaray'ı takip eden bir Trabzonspor var. Şu an en önemli ihtiyaç taraftar desteği. Takımı Rize'ye takım taraftarlar uğurladı, dönüşte karşıladı. O taraftarla aradaki iletişim kopukluğu belli oranda giderilmiş gibi gözüküyor. Ben ilk maçta yani Eyüpspor maçıyla birlikte bu taraftar tribün gelmeme demeyeyim, daha doğru bir yorum yaparak tribünü doldurmama sorununun da aşılacağını düşünüyorum açıkçası. Maçı değerlendirelim. Eyüp maçına ondan sonra geçeriz. Yine beklediğimiz bir 11'di aslında. Sadece Zubkov'la başlar mı diye düşünüyorduk. Çünkü sakatlığını atlatmıştı son iki antrenmanda. Takımla çalışmıştı Zubkov ama hoca uzun bir süre takımla çalışmadığı için milli arada daha çok Olaigbe ile çalıştığı için Olaigbe'yi tercih etti. Zubkov'u kenarda tercih etti. Onun dışında son haftalarda artık klasikleşmeye başlayan bir kadro dizilimi görüyoruz Trabzonspor'da. Orta sahada 3 tane bana göre, bilmiyorum sizin yorumlarınız farklı olabilir. Özelliklerini birbirine benzeyen oyuncu var. Olay biraz daha farklı, biraz daha ofansif anlamda katkı yapıyor ama Folcarelli, Okay oyun içerisinde bazen pozisyon karmaşası yaşıyor bence. Orada bir ilerleyen süreçte muhtemelen Fatih Hoca da bir hamle, bir değişiklik yapacaktır gibi gözüküyor. Olaigbe hala skor katkısı yapmakta biraz sıkıntı yaşıyor. Onuachu çok çırpınıyor, çok mücadele ediyor. Bazen İkinci bölgeye, yani orta sahanın, hatta orta saha çizgisinin Trabzonspor olan tarafına kadar gelerek topu alıp top dağıtmaya çalışıyor. Bu onu biraz yoruyor diye hissediyorum. Ki maçtan sonra da aslında bu soru Fatih Hoca'ya soruldu. Kendisi bu konuyla ilgili şöyle de bir ifade kullandı. Onuachu topla buluşmuşsa topu tutmuş demektir. Çok daha üst düzey bir Onuachu da var. Genel performansının daha iyi olması lazım. Onuachu da bunun farkında. O en değerli oyuncularımızdan bir tanesi. Gol atsa da atmasa da ben onu sahada tutmaya devam ediyorum. Bizde hiçbir oyuncu kafasına göre hareket edemez. Ben böyle oynamak istiyorum dediğinde yanında duracak diyor. Aslında burada oyunculara çok net bir mesaj da veriyor Fatih Hoca. Onuachu'nun durumunun oyun formasyonuyla alakalı bu topu 9-10 numarada tuttuğunda savunmaya karşı size değer katıyor diyor. Yani orada topu alıp saklaması, sırtı dönük indirmesini hoca bunu önemli bir katkı olarak görüyor. Zaman zaman bunu yaptı ama zaman zaman da yapamadığı anlar da oldu bu arada. Top ezdiği anlar da oldu. Orada kaçırdığı anlar da oldu. Bu basın toplantısında da kendisine soruldu Fatih Hoca'nın. Biraz daha detaylı bu konuya da girdi Fatih Hoca açıkçası. Yani Onuachu orada biraz yoruluyor gibi. Eyüp Aydın dedim Eyüp maçında stat full olmalı Yunus abi. 2 hafta sonra Allah nasip ederse Malmö'den İstanbul'a Galatasaray maçı için geleceğim. Hani o maçta bence de bir taraftar kırılması yaşayacak. Onu göreceğiz. Onuachu gol olarak çok iyi ama dediğim gibi o çok geri gelince biraz yoruluyor diye düşünüyorum. Yani yoruluyor. Pozisyon almakta da biraz sıkıntı yaşıyor. Onu siz de görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ya şu bilet fiyatları çok fazla geliyor. Bilet fiyatlarının yüksek olduğuna dair. Ya aslında çok İstanbul takımlarına baktığında çok aman aman yüksek bir bilet fiyatı yok Trabzonspor'da. Ama Trabzonspor gerçekleriyle örtüşmediğini sanırım düşünüyorsunuz. Aslında denenebilir. Yani tribün zaten şu anda çok fazla bir doluluk oranına ulaşmıyor. O yüzden bilet fiyatlarını biraz daha düşürüp acaba taraftar sayısına bunun etkisi olacak mı diye denenebilir. Bunu da yani yönetim değerlendirmeye alacaktır diye düşünüyorum. Çaykur Rizespor oyun olarak üstün olduğu, baskı yaptığı, ön alan baskısını iyi yaptığı, topu kullandığı anlar var ama yani şu pozisyon bir direkten dönen topları dışında çok net pozisyonlar bulduğu da söylenemez Çaykur Rizespor'un. Evet, oyun olarak Trabzonspor zaman zaman o üstünlüğünü kaybettiği anlar var ama dediğim gibi pozisyonda çok radikal pozisyonlar vermedi en azından. Haftaya Çaykur Rizespor Eyüp maçı için 2 bilet vereceğim diyor Aydın. Aydın, ulaşırlar sana buradan. Biz o maç öncesi yayın yaparız. Veririz buradan o 2 bileti nasipse birilerine. Olayın kenara alınması konusu da yine Fatih Hoca'ya soruldu. Orada Buşari'yi denemek istediğini, ona süre vermek istediğini söyledi Fatih Hoca ki Buşari'nin de en azından bugün itibariyle çok uzun süredir oynamamasına rağmen iyi sinyaller verdiğini ifade etti Fatih Hoca. Çok ekstra bir şeyler yaptım Buşari yok ama top ayağına geldiğinde o yetenekleri net gözüküyor. Bir de alan kontrolü var. Ya ben en azından çıplak gözle tribünden onu gördüğümde biraz çevre kontrolünün de iyi olduğunu hissediyorum açıkçası. Kanatlardan skor tahtası olmadığı takdirde işimiz zor. Evet, yani Trabzonspor'un bu sezonki en önemli sıkıntılarından bir tanesi zaten o kanatlarda biraz sorun yaşıyor Trabzonspor. Neden geri geliyor diyor. Onuachu için sanırım söylüyor. Fatih Hoca olayı biraz daha striker ya plus artı oyuncu olarak kullandıktan, yani ön alan baskısını yaparken Augusto'yla Onuachu'ya biraz daha katkı verecek pozisyonda kullanmak istediklerini söyledi ama tabii ki esas mevkisinin orası olmadığını da açıklıyor. Yani sanırım burada o istediği oyuncu tarzının transfer edilememesinden de kaynaklanan bir durum var. Okay'a yönelik eleştiriler var. Pina'ya Furkan kesinlikle doğru bir tespit. Pina bence bugün sahadaki oyuncular arasında en dikkat çekici performanstı ama yine bence bir gizli kahraman var, Folcarelli. Ben onu geçtiğimiz yayınlarda da söylemiştim. Bence takımın yine en diri adamlarından bir tanesiydi. Ama Trabzonspor bu Portekizli sağ bek geleneğini tutturdu. Bence buradan devam edebilir. Ya Portekiz'den gelen sağ bek geleneğini. Hoca dele başvuru tarzı 10 numara istiyor. Hoca biraz daha ön alan baskısını yapan, gol atmasın, tam skor katkısı yapsın ama oradaki forvet oyuncularını biraz daha topla buluştursun, takımı da oynatsın tarzında bir 10 numara istiyor bence açıkçası. Abi haftaya Buşari 11'de başlayabilir mi? Yani fiziksel olarak bir eksikliği var. Hala 90 dakikayı kaldırabilecek durumda ben olduğunu düşünmüyorum. Ama bu kez 11 başlayıp sonradan onu oyundan alabilir. Ben böyle bir tercih yapacağını bekliyorum açıkçası. Temel Karadeniz ne oyun var ne taktik var diyerek Fatih Hoca'ya eleştiri yapıyor. Yani ben buna katılmıyorum açıkçası Temel. Yani tabii ki senin eleştirine saygı duyuyorum. Ama ben oyun olarak Fatih Hoca'nın bir şeyleri denediğini çok net görebiliyorum. Ha sonuç alıyor almıyor orası tartışılır ama bir şey oyun olarak bir şeyler deniyor Trabzonspor, yapmaya çalışıyor. Yapıyor da zaman zaman. Buşari'nin kondisyon sorunu olması çok normal. Çünkü 4,5 ay sonra sahalara döndü Buşari. Orayla ilgili bir sıkıntısını yaşıyor.
Okay'a yönelik eleştiri çok fazla var. Kaizen trafik sorunu olduğunu söylüyor. Stadyumun dolmamasıyla alakalı sorunun trafikten kaynaklandığını ifade ediyor. Bu takımın lider oyuncu eksikliği var. Ya Savic onu biraz kapatıyor saha içerisinde lider oyuncu ama senin tarzı tahminim söylemek istediğin şu, yani Marek Hamšík, Sosa tarzında takımı ileri taşıyacak, sorumluluk alacak, skor üretemediğinde belki orada riske girebilecek bir oyuncu eksikliği hissediyorsun. O noktada bir lider oyuncu eksikliği hissediyorsun sanırım. Buna katılabilirim. Bu doğru. Yücel abi diyor ki bence takım iyiye gidiyor. Fatih Hoca da hatalarını düzeltiyor. Okay'a yönelik. Teşekkür ederim. Hoca maçtan sonra Muçi'den istediğini aldığını, Muçi'nin çok ciddi katkı yaptığını söyledi. Bir sonraki maçta belki bir Muçi değerlendirebilir. Bu arada Selahattin abi de yayını izliyormuş, Selahattin kanalı ya da Selahattin Kanalı abiye de selam olsun buradan. O da Batago Fatih Hoca'nın bir söylemi vardı basın toplantısında. Bence o çok dikkat çekiciydi. Dedi ki 11 oyuncumuzun iyi olduğu bir maç olmadı bu sene. Eğer 11 oyuncumuzu sahada iyi bir şekilde görürsek o zaman belki bir şeyleri daha iyi konuşabiliriz diyor. O da enteresan bir tespiti. Gerçekten bazı oyuncular çok iyi oluyor. Bazı oyuncular performans olarak düşüyor. Bugün hoca maç içerisinde oyuncu değişiklikleri sonrası 4-4-2 formasyonuna döndü. Sonra Baniye'yi alarak üçlüyü denedi. Çok şey denedi aslında. Plan olarak çok şey denedi. Ama Çaykur Rizespor da çok dirençliydi. Şimdi onları da buradan kabul etmek gerekiyor. Taraftar desteğini arkasına alarak bayağı bir baskı yaptılar. Ön alan baskısını da çok kaptı. Hatta bir ara orta sahadan top çıkmakta da zorlandı Trabzonspor. Şenol abi demiş ki Nwakaeme olsaydı ileride top tutardık. Onunla ilgili bir eleştiri yorumu var. Kanat oyuncuları katkı sağlayamıyor. Bence şu andaki takımdaki en önemli eksiklik o kanat oyuncularının skor üretmesi lazım. Skor katkısı yapması lazım. Onuachu'yu ileride daha fazla topla buluşturması lazım. Görkem diyor ki defansın her yerinde oynayabilen bir joker oyuncu ihtiyacı var. Doğru. Mustafa'nın da bu arada bir iki haftadır performansında bir düşüş yaşanıyor. Onana maç öncesi ısınma hareketleri sırasında bir sakatlık yaşadı. Bilmiyorum o sırada yayıncı kuruluş onu gösterdi mi? Ben hatta bir ara çıkacak diye düşündüm. Yani başlayamayacak maça diye sordum. Maç sonrası düşündüm. Maç sonrasında sorduğumda evet diziyle ilgili bir sorun yaşadığını ama oyuncunun oynamak istediğini, oynadığını söylediler. Ama maç öncesi öyle de bir sıkıntı yaşandı açıkçası Onana ile ilgili.
Okay son maçlarda çok kötü. Hoca bunu görmüyor mu? Sanırım bir sonraki haftada orada bir değişiklik yapacaktır diye düşünüyorum. Şafak Anıl Özkan da Rizespor'un iyi gözükmesi bizim çok geri yaslanmamızdan diyor. Bu da soruldu maç sonunda hocaya. O da bunu yaslanmak olarak değil de savunma yapmak olarak değerlendirmemiz lazım dedi. Bence de bir net kanat oyuncusu eksikliği var ve savunmada da bir eksik var. Yani devre arası transfer planlamasında net Trabzonspor'un kanat oyuncusu transferi yapması lazım. Tabii burada 8 numara transferi hala muhtemelen gündemde olacaktır. Savunma da takviyesi gündemde olacaktır ama ben net bir kanat oyuncusu eksikliğinin yaşandığını düşünüyorum açıkçası. Çok net yaşanıyor yani. Bugün bu akşam Galatasaray maçını filan da nispeten böyle çok fazla Rize'den yeni geldiğim için çok fazla takip edemedim. Ama o üretkenlikte biraz sıkıntı yaşıyor Trabzonspor. Ya önemli olan kazanmak, yani bu süreçte kazanabilmek çok değerli. Fatih Hoca da bunu başarıyor. Şu an kazanarak gidiyor. 3 maçlık bir galibiyet serisi var. 4 maçta Rizespor'u yenemiyordu Trabzonspor. O seriyi sona erdi. Bunlar önemli. Vişça oynayamaz mı? Ya Vişça ben de bekledim. Bugün özellikle kanat oyuncuları verimsizken acaba atar mı diye düşündüm ama tercih etmedi hoca. Her maç iyi oynayarak kazanılmaz. Milli maç arasından sonra ben de geçen yayında da söylemiştim. Çok iyi dönemiyordu Trabzonspor. O yüzden kazanabilmek önemliydi. Shomurodov'u ilk defa izledim. Bugün hiç fena oynamadı. Shomurodov'u bir ara Trabzonspor istiyordu. O zaman haberi de vermiştim. Aslında olmak üzereydi de o transfer bir dönem. Son anda gerçekleşmedi. Büyük takımlar böyle kötü oynadığı maçları da kazanır diyor bir yorum. Ya taraftarımız doğru. İrfan Can hamlesi ben sanmıyorum. Galatasaray'ın da, özür dilerim, Fenerbahçe'nin de Trabzonspor'a İrfan Can'ı vereceğini düşünmüyorum. Orada muhtemelen bir af gelecektir diye düşünüyorum. Ama bizi ilgilendiren bir konu değil. Bizi şu an ilgilendiren konu Eyüp maçında bir şekilde tribünlerin dolması ve o taraftar desteğinin bu takımın fazlasıyla hissetmesi. Bence bugün taraftarların tesise gidip takımı uğurlaması da çok değerliydi. Karşılaması da çok değerliydi. Savic'in de taraftarların kendisine emanet ettiği atkıyı önce kendi savunma yaptıkları kale arkasına, daha sonra diğer kale arkasına takması, maç sonrasında da orta sahaya getirip havaya kaldırması çok değerliydi. Yani tam bir takım kaptanına yakışır bir hareketti. O liderliği fazlasıyla gösterdi sahada. Bu taraftarla onun iletişimini de güçlendirecektir. Aynı zamanda o sürekli yorumlarda gelen o lider oyuncu eksikliğinin bir anlamda saha içerisinde duruş olarak da giderildiğini gösteriyor ki maçtan sonra da Fatih Hoca Savic'ten övgüyle bahsetti ki bugün yenilen golde hata yapmasına rağmen onun çok iyi bir duruş sergilediğini, takıma ağabeylik yaptığını, rol modellik yaptığını, geçtiğimiz sezonki Savic'le şu anki Savic'in hiçbir alakasının olmadığını çok net bir şekilde ifade etti. Sanırım siz de bunun fazlasıyla farkındasınız. Savic kaptanlık yakışan isimlerden bir tanesi oldu. Bak Karadeniz'de 1461'de yorum yapmış. Yani Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın bütçeleriyle Trabzonspor'un bütçeleri karşılaştırıldığında şu an Trabzonspor'un bulunduğu konumun önemli bir başarı olduğuna vurgu yapıyor. Onuachu adım adım gol krallığına gidiyor ama çok yoruluyor maçlarda. Bu tempoyu inşallah sürekli devam ettirebilir. Önemli olan 3 puanları alabilmek. Evet, yani şu süreçte çok çok değerli. O 3 puanları haneye yazdırabilmek için. Çünkü genç bir takımız, kırılgan bir takımız. Onana, Savic, Okay, Zubkov, hadi Onuachu diyelim. 5 tane tecrübeli oyuncusu var Trabzonspor'un ilk 11'inde. Diğer oyuncuların tamamı genç oyuncular. İlk kez birbirleriyle oynayan oyuncular. Dolayısıyla bazı kırılganlıklar yaşanabilir. Burada bu oyuncuları kenetlemek için taraftar desteğine, o motivasyona çok ihtiyaç var. Onların böyle düştüğü anlarda onları ayağa kaldırmak bence hem tabii ki önce Fatih Hoca'nın ve teknik ekibin işi, daha sonra da taraftarın işi. Bunu üstüne düşeni yapıyor aslında Trabzonspor taraftarları. Sosyal medyada gerek oyuncularla ilgili yorumlarda gerekse yaptıkları editlerde. Ama şu tribün olayı da dolarsa bence tam bir buradaki kenetlenme sağlanacaktır.
Bakıyorum yorumlarınıza da yine. Sahada hırs yok kısmına katılmıyorum. Hırs var. Bakın düşen oyuncular olabiliyor maç içerisinde. Yani performans olarak beklediğini veremeyen oyuncular olabiliyor ama hırs anlamında ben şu oyuncunun hırsıyla ilgili bir eksik var diyemem açıkçası. Hırs var. Eyüp maçı çok önemli. Biletlerde indirimle gidilmeli. Herkes sanırım Eyüp maçı ile ilgili biletlerde indirime gidilmesi noktasında bir fikir beyan ediyor ve sembolik olarak bu maçın bilet fiyatının 61 TL'ye çekilmesini istiyor. Çok yorum geliyor bu konuda. Aşırı derecede yorum geliyor. Yöneticilerimiz de muhtemelen duyacaktır, bu yorumlarınızı takip edecektir. Belki böyle bir uygulamaya gidilebilir. En azından denenmesi lazım. Gerçekten sorun acaba bilet fiyatlarıyla alakalı mı? Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Burada bana tepki de gösterebilirsiniz ama bu bir denenmesi gereken bir şey. Çünkü yani gelen tribünlerin dolmaması ile ilgili gelen yaklaşık 30-40 yorumun belki 25 tanesi bilet fiyatlarıyla alakalı. Bir yorum daha geldi mesela. Yine bilet fiyatlarıyla alakalı. Bilet fiyatlarının yüksek olduğu, yine başka bir yorum yine bilet fiyatlarının yüksek olduğuna yönelik. Yani enteresan, bayağı bu bilet fiyatlarıyla ilgili bu noktada eleştiri var. Ama yani tamam, doğru, yüksek gelebilir bazı insanlara ama bu takımın şu anki bulunduğu konum ve yaptıkları, özellikle genç oyuncuların o desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Olaigbe'nin performansı, evet ya Olaigbe bir sıçrama yapması lazım, bir patlama yapması lazım ama ne ara yapacak o patlamayı sabırsızlıkla bekliyoruz hep. Bugün atılan ilk golde onun pasıyla, daha doğrusu onun vuruşunda rakibe çarptıktan sonra Augusto vuruş yaptı. Bu arada Augusto'nu çok iyi izleyenler, takip edenler bugün yaptığı vuruşun normalde onun çok yapmayı tercih ettiği vuruşlardan biri olmadığını ama gerçekten çok üst düzey bir vuruş yaptığını da söylüyorlar gol vuruşunda. Augusto da dördüncü gol katkısı yaptı. Geçtiğimiz sezonki performansı çok daha doğrusu şöyle bir cümle kullanayım. Geçtiğimiz sezonki performansından sonra ona 5 milyon avroluk yatırımla transfer edilmesi çok eleştiriliyordu ama şu ana kadar skor anlamında çok ciddi bir katkı yapıyor.
Dediğim gibi bilet fiyatları konusu çok fazla soruluyor. Selahattin abi sen de duyuyorsundur. Bilmiyorum, sen de burada taraftarların biraz sesine belki kulak verirsin. Çok eleştiri var bu konuda. Bu arada hatırlarsanız ben bir önceki videomda veya yayında mı söyledim bilmiyorum. Hatırlayanlar söyleyecektir. Chris Olay'ın performansını çok abartmayalım. Bu oyuncular genç oyuncular, etkilenebilir demiştim. Fatih Hoca da basın toplantısında böyle bir cümle kullandı. Çok abartıldığını görüyorum performansını, bunu yapmayın dedi. Çünkü bunlar genç oyuncular, etkilenebiliyor dedi. Bugün biraz fazla top ezildiğim de böyle çok topla oynamaya çalıştığı anlar oldu Christ Olay'ın. Aslında çok yetenekli bir oyuncu zaten, bunu çok fazlasıyla görüyoruz. Ama bu biz övgüyü de yergiyi de çok fazla abartılı yapıyoruz. O dengeyi kurmamız gerekiyor. Çok genç oyuncu bunlar. Etkilenebilir. O yüzden olay daha yolun başında olan bir oyuncu. Belki yedek kaldığı maçlar da olabilecektir. O yüzden bu dengeyi çok iyi kurmamız gerekiyor bence. Wagner Pina övgüyü hak etmiyor. Ben söyledim zaten. Bugün Pina ve Folcarelli bence bayağı iyiydiler. Bu sene Zubkov da skor katkısı olarak biraz sıkıntı yaşıyor. Ama bu maç öncesi bir sakatlığı vardı. Bu maçı çok baz almamak lazım. Muhtemelen bir sonraki maçta Zubkov'u 11'de tercih edecektir Fatih Hoca. Ben Çorumluyum, fanatik Trabzonsporluyum. Orada olsam hiçbir maçı kaçırmazdım. Kıymetinizi bilin diyor. Kanat takviyesi şart diyor Özden. Mustafa Eskihellaç'ın bence de bugün itibariyle biraz performansı kötüydü. Hatta bir iki maçtır biraz düşüş var Mustafa'da. Bir toparlanması gerekiyor. Okay Yokuşlu'nun temposunu eleştirenler var. Folcarelli her zaman iyi diyor Ufuk. Bakayım farklı değineceğimiz bir konu da var mı? Çok da vaktinizi almayayım akşam akşam çünkü yarın pazar dinlenip belki şey etmek isteyen, yani ailesine zaman ayırmak isteyenler de olabilir. Çok da vaktinizi alıp kafanızı tülemeyeyim, şişirmeyeyim. Valla ben güzel işler yapılıyor. Şu ana kadar gidişatın çok olumlu olduğunu düşünüyorum. Tabii bunu sürdürebilmek, devamlı hale getirebilmek çok çok değerli.
Fatih Hoca oyun olarak maç içerisinde çok şey deniyor. Çok farklı formasyonlara giriyor. Oyuncuların belki pozisyonlarını maç içerisinde çok fazla değiştirdiği anlar da oluyor. Oyuncuları farklı yerlerde kullanıyor ama bir arayış var. Bir çok net bir çözüm arayışı var. Onu oturtacaktır ilerleyen süreçte. Belki Buşari'nin tam olarak katılmasıyla birlikte o kafasındaki kadro planını da oturttuktan sonra gerçek oyununu görürüz diye düşünüyorum. Çünkü bugün ilk 15-20 dakikalık oyun çok güzel işaretler verdi. Ama bunu sürdürmek, sürdürülebilir bir hale getirmek gerekiyor. Buruk bir galibiyet oldu. Kazanmak önemli. Bazen kötü oynadığında kazanman gerekiyor. Yine Sikan'ı çok fazla soran var. Hoca öyle tercih ediyor. Şu Galatasaray maçından sonra Galatasaray, Başakşehir, Konya, Alanya, Göztepe, Beşiktaş değil mi? Evet. Yani Galatasaray, ya belki sıralamayı yanlış sayabilirim ama Galatasaray, Başakşehir, Konya, Göztepe, Alanya, Beşiktaş maçı var. Yani 6 maçlık bir periyot var. O arada kupa maçları da girecek muhtemelen. O süreç çok önemli. O süreci güzel bir şekilde atlatması lazım Trabzonspor'un. Trabzon maçları İstanbul'da da oynandı son maçta. Orada da tribünü doldurmakta biraz sıkıntı yaşandı açıkçası. Ben İstanbul'da oynansın fikrine kesinlikle katılmıyorum. Hatta kulüp başkanı Sayın Ertuğrul Doğan da son iki basın toplantısını İstanbul'da düzenledi. Bu da şehrin takımdan biraz bence uzaklaşmasına sebep veriyor. Bunu da yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden o fikre hiç katılmıyorum. Bunu da katılmıyorum açıkçası. Yani belki devre arasına kadar hoca şöyle bir şey oturtmayı deneyebilir. Yani Olayı, Buşari önlerinde Ernest Muçi. Bugün Muçi oyuna girdikten sonra istediğini aldığını düşünüyor çünkü Fatih Hoca takıma katkı yaptığını düşünüyor. Böyle bir şey deneyebilir. Yani burada biraz şey arıyor Trabzonspor. Hala böyle hem oyunu iki yönlü ileri taşıyabilecek, sorumluluk alabilecek oyuncu hem de aynı tempoyu defansta aynı enerjiyi defansif katkı anlamında verebilecek oyuncu arıyor. Çok net burayla ilgili bir sorunu var Trabzonspor'un. Çünkü Çaykur Rizespor 3 tane orta saha, üçü de aşağı yukarı aynı özelliklere sahip orta sahayla zaman zaman o baskıyı yaptığı anda Trabzonspor orta sahasının bocaladığı anlar oldu. Top kayıpları çok vardı. Hatta o anlarda onu açıyor işte çok geri gelip biraz katkı yapmaya çalıştı.
Önde gelen iş adamları Trabzonspor'a katkı sağlasın bilet fiyatlarında diyor bir izleyicimiz. Tabii takımın testlere girerken karşılama fotoğraflarını paylaşmış Trabzonspor Kulübü. Bu çok güzel bir şey. Uğurlama mı bu, karşılama mı? Ama yok, hava karardığı için karşılama çok çok güzel ya. Çok değerli. Bence bunu fazlasıyla hissedecektir. Bu arada görüntüler, fotoğraflar falan da çok iyi ya. Çok güzel ya. Helal olsun Trabzonspor taraftarlarına. Büyük iş başardılar bence. Bu süreçte takıma bu sahip çıkmak çok önemliydi ve bunu yaptı Trabzonspor taraftarları. Yani gruplar da var, orada bireysel gidenler de var. Bu çok çok güzeldi. Muçi'den havlu. Geçen sene. Şöyle yapalım. Yine yarım saati bulan bir yayın gerçekleştirdik. Ben daha fazla da vaktinizi almayayım. İlerleyen zamanda yine bu dediğim gibi bu ara yayınların sayısını artırmaya başladık. Bu şekilde devam edeceğiz inşallah. Adem abi soranlar var. Dediğim gibi o konuyu çözmeye çalışıyorum. Yani kurumla alakalı. İnşallah onu da çözüp tekrar yayınlara onu da alırız. Farklı katılmak isteyen değerli abilerimiz varsa onları da alırız. Önümüzdeki günlerde daha güzel, daha neşeli, daha, bu aslında bence şu an çok neşeli olmak gerekiyor, çok keyifli olmak gerekiyor. Ama daha güzel yayınlarda da inşallah karşınızda oluruz diye düşünüyorum. Şimdilik ben müsaadenizi istiyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah sonraki yayınlarda, sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, selametle kalın.